Niye güzellik denen şekle bu kadar heveslisiniz oğlum? Ha? Niye heveslisin? Bir insan güneşi de sever, bulutu da sever. Ya da bir çocuğun gülümsemesine de aşık olabilir insan. İnsan dediğin şekle aşık olmaz. İnsan öze aşık olur, öze. İnsan sevdiğine baktın mı? Önce şırasını görür oğlum. Şeklini şuklunu değil.
Maşallah maşallah, o kadar ağır ki ızgaradan kalkmıyor.
Evet. Aslan biraz konuşma yapsana bir
Et, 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 etin tarihçesini açıklıyorum.